Kıymetli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Taner Baş ben. Bugün yanımda İdris Gazim var. Biliyorsunuz bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bu sebeple İdris Gazim'le birlikte ülkemizin kurucu Cumhurbaşkanı Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'ün ebedi istirahatgahına geldik. Birazdan mozoleye saygı duruşunda bulunacağız ve devamında burada tekrar sizlerle bir arada olacağız. İdris Gazim hoş geldin.
Hoş bulduk. Selam.
23 Nisan için söyleyeceklerini alalım hemen. Akabinde mozoleye doğru hareket edelim.
Bütün ülkemizin çocuklarına, çocuklarımız gülsün diye tüm şehit çocuklarımızın 23 Nisan bayramını kutluyorum. Bugünleri bizlere armağan eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarına rahmet ve minnetle anıyoruz.
Evet arkadaşlar, birlikte mozoleye doğru hareket edelim.
Gel Abdullah'la yan yana dur, öğretmenini atacağım ben, yürü.
Aman aman.
Aman aman aman.
Düşme.
Dikkat et, dikkat et, yerler kayıyor.
Söyledim ya. Çok affedersin.
Atatürk'ün mozolesinin başındayız. İdris Gazim'le birlikte. Şimdi dışarı çıkacağız. Hemen karşı tarafta da İsmet İnönü'nün kabri var. Orayı da bir ziyaret edeceğiz. Sonra konuşmamıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. En azından çoğunlukta olduğumuzu bence biliyoruz.
Evet.
Ama tabii insanların bu ziyaretleri geçen söylediğimiz gibi şehitliklere de aynı şekilde yapmaları lazım. Oradakilerin de bayrak uğruna canlarını feda ettiklerini bilerek oraya gidip onları da anmaları lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Bak yine başladık konuşamamaya.
Evet.
Evet. Ama konuşacağız. Evet, İsmet İnönü'nün kabrindeyiz.
Evet.
İsmet İnönü, benim onunla alakalı şahsi düşüncelerim çok fazla. Pozitif çünkü eminim ki Benimle birlikte aynı şeyi düşünen çok insan vardır. İsmet İnönü Kurtuluş Savaşı'nda, İstiklal Muharebelerinde bence müthiş bir kurmay. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük yardımcılarından biri. Özellikle Mareşal Fevzi Çakmak ve İsmet İnönü'nün yaptıkları savaşın seyrini çok kez değiştirmiştir.
Evet.
Atatürk'e de en büyük yardımcı olmuşlardır. Buradan devam edelim. Saatlerinde daha bir huzurlu hissediyorum ben burayı. O yüzden geliyorum.
Bir Nisan yağmuru ve buradayız.
Yani hepsinde geliyorum.
Evet.
Heh. Orada çok sıra var. Şey yapmak ister misin bilmiyorum. Defteri imzalamak ister misin? Ama sıra çok. İstiyorsan biraz bekleriz. Yağmur yağdığı için ben istiyorum şuraya oturalım. Orada konuşmamıza devam edelim diye ama yağmur yağdığından dolayı da çok da mümkün olmayacak. Evet abi, bence Atatürk'ün manevi huzurundayken söyleyeceklerini. Yani özellikle biz yine ana gündemimiz konuya günde yine böyle garip garip laflar vardı herhalde.
Evet.
Bir tane Ferhat mı ne eski milletvekili varmış ya. Muhtemelen onun da emekli milletvekili maaşını ödüyoruz herhalde biz. Kaçmış, ben de senden öğrendim.
Evet.
Terör örgütünden dolayı ceza aldığından dolayı. Hala konuşuyorlar ya bu terör suçundan ceza almışlara ne diyoruz biz abi? Terörist demiyor muyuz?
Evet.
Bunlar yardım, yataklık, ölme bilmem ne.
Terör hükümlüsü. Evet.
İşte 3713'ten bu şekilde ceza almış.
Yargılan. Aynen.
O an, onun da yani terörist iltisaklı işte adam. Terörün sempatizanı. Çıkmış eskiden milletvekiliymiş. Muhtemelen şu anda biz ona kendi vergilerimizden, devletin bizden aldığı paradan ona milletvekili maaşı ödüyoruz. Bugün ne demiş? Çıkmış işte siz hala eski metotları devam ettirmeye çalışıyorsunuz falan.
PKK ateşkes kesmiş de falan.
Ha.
PKK kim ya?
Evet evet. PKK kim ya? Yani PKK kimdir ki ateşkes ilan edecek kendi başına?
Değil mi? Aynen.
Geçmiş dönemde böyle safsataları çok fazla oldu PKK'nın. Her sıkıştıklarında biz ateşkes ilan ettik falan filan diye öyle karşısındaki
Evet.
Haince saldırılarına bu arada devam ediyorlar.
İnsanları böyle şey yapmaya, manipüle etmeye çalıştılar.
Bugün sabah saatlerinde bir şehit haberi aldık Pençe Kilit Harekatı bölgesinde.
Evet. Evet.
22 Nisan günü işte alçak hainlerin saldırısı sonucu bir kahraman askerimiz şehit düştü bugün.
Evet, evet. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Mekanı cennet olsun.
Az ruhu şad olsun.
Amin. Yani şimdi artık çözüm, açılım vesaire bunları saçmalayanlar şimdi ne söyleyecek? Yani şehit ailesine ne söyleyecek?
Yani
Bizim terörle mücadelemiz aktif bir şekilde şu an devam ediyor.
o Ferhat denen <clears throat> elemana bunu da söylemek lazım. Hani neyin ateşkesiymiş mesela, değil mi? Kendi penceresinden de baksın. Ateşkesi imzaladık diyorlar da.
Evet.
Neyin ateşkesini imzalamışlar? Bak hala biz şehit vermeye devam ediyoruz.
Evet.
Değil mi? Bir de dediğim gibi abi bunların en büyük argümanları bunlar oluyor işte.
Evet.
Barış, savaş, işte evet ateşkes falan.
Ya, bu kelimelerle işte terörle mücadeleyi sekteye uğratmak istiyorlar.
Ya
Ama Türk milleti bu oyuna gelmez. Bugün de işte
bizim
bu hem 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hem de bugün şehidimizin haberini aldık. Hüznü ve neşeyi ikisini bir arada yaşıyoruz. Yani abi diyeceklerim bu kadar.
Valla dediğim gibi ya anlamıyorum.
Bilemiyoruz yani. Bazen kelimeler
Bazıları sadece sosyal medyadan prim kazanmak adına mı bu cümleleri kuruyor bilmiyorum ama hani artık bu bebek katili terör örgütünün sosyal medyada aşırı propagandalarının yapılması iyice saçmalamaya başladılar.
muhatap alınmaması.
Ya bunların derhal durdurulması lazım. Ya biz bu adamların böyle insancıl görünen ama arka planında şiddetin en büyük destekçileri olduğunu bildiğimiz adamların bu tür propagandalarını görmek istemiyoruz.
Evet.
Yani ben istemiyorum. Sen gösterdin bana. Göstermeseydin haberim de olmayacaktı belki ama yani Ferhat Encü kimdir ya? Yani onun söylediğinin bu ülkede ne hükmü vardı? Bu adam bir terör örgütü sempatizanı.
Roboski sansarı diyorlar ya bu şeyde bir olay olmuştu ya.
Ceza. Abi.
Uludere'de. Onun üstünden tepinip duran aşağılığın teki işte.
Uludere'deki olay ha.
Ondan milletvekili oldu. O, efendim sen oradan kendi ya anonim şirket gibi bir şey işte ha. Sürekli işte bu şeylerle propaganda yapan bir terörist.
Ya kendi soy ismini taşıyanlardan da bir sürü bu ülkeye şehit olmuş insanlar var geçmiş dönemde.
Evet.
Yani korucu, onların büyük korucularından bir tanesi bu adamın soyadını taşıyanlar orada.
Evet. Evet.
Yani
Maalesef. Beş parmağın beşi bir de bir değil.
yani ben anlamıyorum.
Aynen.
En azından kendi akrabalarından biraz feyz alsın.
Zaten bu yurt dışında böyle bu şekilde konuşmasa olmaz.
Evet, öyle bir durum var.
Aklına götürürler buna. Bu da orada onlara şaklabanlık yapacağım diye.
Herhalde şey ya, ne onun adı? Orada siyasi, daha doğrusu birilerini garanti altına almak için böyle siyasi söylemler yapıyorlar.
Böyle. Evet.
O yüzden orada durabiliyorlar. Başka bir amacının olduğunu sanmıyorum.
Gazim, Aslan yolunda da bir yürüyelim, geri dönelim. O sırada da konuşuruz zaten. Sayın Gazim, benim senden istediğim bir şey var aslında. Sen buradan gazilerimize de seslen. Gerçekten Türkiye'deki gazilere de bir seslen. Bu işin farkındalığını yaratmakla alakalı bizlere de onlar da destek olsunlar.
Evet.
Hem de kendileri de artık seslerini duyurmak için bir çaba göstersinler Gazim. Çok zor değilmiş.
O zaman buradan tüm terörle mücadele gazilerimize sesleniyorum.
Biz de bilmiyoruz. Evet.
Eğer sesimi duyuyorlarsa, bu videoyu izliyorsa ki umarım arkadaşlarım benimle de hemfikirdir. Terörle müzakere olmaz, terörle mücadele olur. Bunun en iyi bariz örneklerinden birileri de bizleriz. Çünkü gaziler yaşayan anıtlardır. Bu düsturda Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev almış silah arkadaşlarım, terörle mücadelede etkin olarak görev almış. Söylüyorum. Onların da destek vermesini talep ediyorum. Yani bugün buna sesimiz çıkmazsa bu verilen tavizler yarın bizlere dönecektir. Yani bugün biz 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Ayrıca Gazi Meclisi'nin 105. Açılış yılı da sayılıyor. Yani daha sonraki yıllarda belki artık 23 Nisan bile olmayacak. Yani o derece ileri gitmişler.
Evet, evet. Bakın ben size bir şey söyleyeyim.
Yani milli değerlerimiz.
Bunu siyaseten vurgulamaktan ziyade bir genel durum olarak ortaya koymak istiyorum.
Evet.
Niye derseniz eskiden 23 Nisan'dan önceki hafta Dünya Çocuk Haftası oluyordu.
Hı hı.
Ve bizim bu konuda dünyada ismimiz vardı. Yurt dışından, yabancı ülkelerden buraya çocuklar gelirdi. Ailelerle biliyorsun kalırlardı. Böyle bir tanışma ve akabinde işte 23 Nisan yürüyüşüne katılırlardı ve devamında da buradan uğurlanırlardı. Bu aynı zamanda bizim ülkemizin kültürünün dışarıya tam manasıyla aktarılmasına neden oluyordu. Bu etkinlikler falan kalkmış. Bunlar yani dediğim gibi bu olaya siyaseten bakmak istemiyorum. Bununla ilgilenenlerin derhal bu işi geri çevirmeleri lazım. Bu çok önemli bir şeydi. Geçmiş dönemde çok fazla Türkiye'nin tanıtılmasına katkılar sunmuştu. Aynı zamanda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de tanıtılmasına diyeceğim ama çoğu ülke zaten Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü tanıyor ve birçok insan ve birçok ülke onunla alakalı Derslerindeki kitaplara yer vermiş durumda.
Tabii tabii iyi dilekte, temennilerde bulunuyorlar.
Evet, ama çocukların onları tanıması da daha başka bir olay.
Bizim ülkemizde ise maalesef gün geçti Gazi Mustafa Kemal Atatürk düşmanı artıyor.
Evet. İdris Gazi'm yine uyarımızı aldık her yerde olduğu gibi. <laughs> Değil mi? <laughs> Yani şu ülkede ağzı olan herkesin her yerde konuştuğu üzere biz bu kadar rahat konuşamıyoruz ya.
Asker bir şey olmaz. Hı.
Yani ilginç geliyor bana.
Maalesef.
Bizim zaten arka tarafta bir şeyimiz yok.
Çekim
Malzememiz falan da yok.
yok.
Buradan yürüyelim, buradan inelim. Biz zaten ziyaretimizi yaptık. Arslanlı yoldan da yürüyerek çıkıyoruz.
Aynen öyle. Yürüyor.
Devamında çıkalım. Arslanlı yolun da biliyorsun, <coughs> hikayesini biliyorsun. Herhalde anlatmamıza gerek yok. Bu taşlar bile belli bir plan dahilinde özel olarak döşenmiş vaziyette.
Evet. Özel olarak düşen.
İnsanların gerçekten böyle işte ayağımız takılmasın diye yere bakarak aynı zamanda saygı içerisinde bu yolu yürümelerini sağlayan bir yol.
Değil mi? Evet.
Askerimize de dedim az önce, duydun.
Hı.
<laughs> Millet terör örgütü diyor, PKK diyor, bilmem ne diyor.
Evet.
Herkes konuşuyor kardeşim. Bizim derdimiz şurada bizim için vefakar, fedakar gazilerimizin sesini duyurmaya çalışmak.
Aynen.
Şehit yakınlarının kayıplarının boşa olmadığını anlatmaya çalışmak. O yüzden bazen de susmak lazım ya, değil mi? Öyle değil mi? Sen olsan susmaz mıydın yani böyle bir şeye?
Susardık. Niye susmayalım?
Ya da bir ne bileyim ya. Ben isterdim böyle insanların çok daha sesi daha gür çıksın. Bunu herkes yapsın.
Ama çıkmıyor.
Ve arkadaşlarımı da bu konuyla alakalı şey yapacağım. Harekete geçirmeye çalışacağım. Bu farkındalık olayına daha fazla çaba göstereceğim. Onlardan da bunu talep edeceğim. En azından bu yüksek yüksek takipçi, abone sayılı olan hesaplardan ayda bir kere ya en azından. Yani bu insanlara minnet borcumuz var. O minneti yerine getirecek şekilde yardımcı olmalarını ve bu işe eğilmelerini isteyeceğim. Ve ben kıracaklarını da çok sanmıyorum.
Umarım her şey dediğin gibi olur.
Olur olur. Yavaş yavaş çıkıyoruz o şeyden. Sen de bir açıl artık yani, ısınmadın mı? <laughs> Ne yapıyorsun?
Ne? Isınmadım mı? Isındım ya. Sabahtan beri yürüyorsun. Ayaklarım da açıldı, vücudum da açıldı. Dilim hala laldır vallahi.
Dilinin açılmasına ihtiyacımız var. <laughs>
Maalesef.
Bugün bir arkadaşla da konuştum da telefonla.
Hı.
Dedi ki ya ağlıyorum. 3-4 gündür de dedi bu duygularım çok fazla yoğunlaştı.
Hı.
Çok etkilenmeye başladım dedi. İdris'in durumu nasıl dedi bu konuyla alakalı. Ben de senin durumunu anlattım. Dedim ki inanın o hepimizden daha kötü, daha sıkıntılı. Ve dedim siz de bu kadar içine kapanmayın, bu kadar kendinize şey yapmayın yani. Çünkü bizim bu insanlara ihtiyacımız var ha. Bizim derdimiz de kameraların önünde bir acı yaymak falan filan değil, insanları üzmek değil.
Evet.
İnsanların hatta daha böyle başının dik olması, işte bizim böyle değerlerimiz var. Bu değerlerimize layık olmak adına daha özen göstermeliyiz falan demesi bizim amacımız. Sadece yani işte şehitliğe gidip de aa mezar başındayız falan üzülün demek değil ki. Orada yatanların olduğunu ve orada yatanların sebebiyle bu bayrağın dalgalandığını,
Evet. Her güzel günün bir bedeli vardır.
evet bu bayrağın dalgalandığını bilin ve o insanlara ona göre minnet gösterin ya da şükranlarınızı sunun uzaktan. Yani ne bileyim ya, gün başladığında çok mu şey istiyoruz? Bir kalktığın zaman da güne başladığın zaman kendin için işte dua ettiğinde ya da ne bileyim gününün güzel geçmesi dileklerinin arasında Allah'ım yani bugüne de işte inandık, uyandık. Bugün bu topraklarda özgürce yaşayabiliyorsak, rahatsak, huzurluysak onları şehitlerimize borçluyuz. Onların da aziz ruhları şad olsun dedi.
Askerlerimize, polislerimize. Evet.
Ha, çeşitlenebilir de hani kabaca böyle basitçe bunlar söylenebilir. Çok zor şeyler değil. Bir denesinler bakın. Bazı şeylere olan inançları daha da tazelenecek.
Evet.
Daha güzel olacak diye düşünüyorum ben. Derdimiz de bunun farkındalığını yaratmaya çalışmak. Yoksa bir de altını çizerek söylüyorum.
Nereden nereye?
Kimseyi üzmek istemiyorum.
Nereden nereye?
Nereden nereye?
Vallahi nereden nereye? Şöyle böyle bir geriye baktığında böyle bir 10 sene, 15 sene önceki şeyle şu anki bugünkü anlatım.
Ha, duygusal anlamdaki kayıplardan bahsedeceksin herhalde, anladım.
Evet, eskiden 23 Nisan'da 23 Nisanlar böyle kutlanmazdı.
Evet, evet.
Şu an herkes buruk.
Onu dedim lazım işte. Bazı şeyler böyle,
İnsanlara bakar mısın ya? Hiçbirinin yüzü gülmüyor.
bazı şeyleri bize böyle kaybettirdiler.
Değil mi? Yani sanki böyle bir yer işgal edilmiş.
Evet, evet.
İşgal edilmiş. Ondan sonra bu
Hani buraya gizli kapaklı geliyormuşuz gibi değil mi?
aynen hani işgal edilmiş. İşte Atatürk'ü ananların işte hepsinin fişlendiği. Değişik değişik böyle şeyler.
<laughs>
Vallahi billahi.
Yani kesinlikle.
Yani
Yani arkadaşlar Anıtkabir bizim kurucu önderimizin
Atatürk bugün de Atatürk, yarın da Atatürk. Daima Atatürk diyoruz biz.
ebedi istirahatgahı burası.
Evet.
Onun sayesinde de çok şükür özgür, huzurlu bir ülkeyiz.
Ama Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ne kadar büyük bir insan olduğunu şuradan anlaman lazım. Üstünden 100 yıl geçmiş, halen ülkeyi yönetiyor.
Evet, evet. Bir tane adam vardı, hatırlıyor musun?
Ki?
Ben onu Adanalı.
Hı.
Bir sosyal medya videosunda gördüm. Diyor ki niye buraya geldiniz diyor.
Evet.
Ölümsüzlük nedir?
Evet.
Ölümsüz kime denir? Onu görmek için geldim diyor ya. Ben onu hiç unutmuyorum. Yani çok olmadı belki 5-6 sene ama yani ondan sonra da Anıtkabir'i işaret ediyor burada.
Aynen öyle.
Yani bu abi.
Yani ben evet.
Dünkü yavrumuzu da gördün mecliste.
Evet.
Bilim dedi, sanat dedi, Gazi Mustafa Kemal Atatürk dedi, döndü.
Evet.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir dedi. Ya sen bunu ne kadar silmeye çalışırsan o kadar daha iyisi çıkıyor.
Evet.
Ve özellikle bu çocuklar ve gençlerin kalbinden Atatürk'ü ne yaparsan yap söküp atamıyorsun. Şükürler olsun. Bu çok büyük bir olay.
Aynen.
Bu büyük bir zihniyet. O yüzden herkes şunu bir Atatürk'le yaşamaya artık bir alışmaya başlasın. 20 senedir ondan uzaklaşmaya çalışan bir sistem, o sistemin bir şekilde nasıl diyeyim konsolide ettiği bir zihniyet var.
Hmm. Alçağın bir tanesi şey yapmıştı ya. İşte 23 Nisan'da işte yok pedofil alçak alçak bir tanesi.
Evet. Onu da sen anlat. Evet. Hemen hemen sildi kaçtı, gördün.
Yaz tabii tabii hep öyledir zaten bunlar hep öyledir.
Korkaklar çünkü yani böyle. Evet.
Yazmıştı işte orada işte çocuklar çıplak yapıyorsunuz 23 Nisan'da işte ondan deprem oldu falan.
Ondan deprem oldu falan.
Bak görebiliyor musun yani?
Yani nasıl
Yani nereden nereye bağlıyor insanların yani bu alçakça açıklama var ya tabii tabii çok tehlikeli bir zihniyet bu.
nasıl sakat bir zihniyet ya. Çok çok çok.
Yani bu şekil biz bizim çocuklarımıza dil uzatanların dilinin kesilmesi lazım. Yani her şeye bir şey söyleyen bir genci içeri alan sistem bunu niye almıyor?
Bunu da alırlar ya.
Bunu hemen alması lazım.
Alırlar alırlar ya. O şimdi şey yapmıştır. Bir yerlere kaçmıştır o, gömülmüştür. Deve kuşu gibi. Bulunamayacağını falan zannediyor. <laughs> Çok iyi ya vallahi. <laughs> Bir de şey ağır kaptırmışlar kendilerini. <laughs> İşte bu zihniyeti yenemeyecekler. <laughs> Bizi yenemeyeceksiniz.
Aynen.
Bu ülkede, bu topraklarda özellikle 20 senedir kaybettirmeye çalıştırdıkları zihniyet her gün daha da güçleniyor bence.
Yani çocuktan
Bu zihniyeti kaybettirmeye çalışanlara şunu buradan açık yürekle söylemek lazım. Boşuna uğraşmayın. Atatürk'le alakalı hiçbir yerde yanıldı kelimesi geçmiyor. Ama o hiç yanılmadı.
aynen.
Burayı kururken de yanılmadı.
Çocuktan al haberi çocuktan. Ne diyor? En büyük Atatürk, başka büyük yok.
Başka
Yani çocuktan al haberi. Bugün hem evet bugün
boşuna uğraşıyorlar. Bazı konularda böyle hani şey yapamıyoruz ya, böyle net söyleyemiyoruz ya.
bilemiyoruz.
Derdimiz şöyle, giderken konuşuyoruz. Terör merör. Anlıyorum sen. Biz şimdi çıkıyoruz zaten.
Tamam. O zaman biz de çıkıyoruz. Rica ederim. Hadi görüşürüz. Hayırlı görevler diliyorum sana.
Sana kolay gelsin. Kendine çok iyi bak.
Bunlar kim?
Milletvekilleri bunlar. Görmedim, buralar böyle kat kat olmuş. Böyle rulo kat şeklinde olanların bir iki <laughs> Tabii tabii.
<laughs> Tamam.
Bunlar ağır abiler.
Katmana göre mi diyorsun?
Tabii.
Değerlendiriyorlar.
Böyle kat kat olmuş bu boğazının altı böyle düğüm düğüm olmuş.
Oldu.
Ne Türk'ü konuşur, ne Atatürk'ü konuşur, ne şu anki ondan sonra bu yapılan şeyi konuşur.
İdris Kazım. Evet.
Herkes bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın diyor. Bu minvaldeler yani milletin vekili olacak sözde. Ama doğruları konuşmuyorlar.
Evet. Bu arada şeyde <laughs> herhalde 7. 8. uyarımızı da aldık. <laughs>
9 mu 10 mu 11 mi bilmiyorum tam.
Neyse sağ olsunlar. Ama burada şey var, adamlık var.
Aha, sorun yok.
Aksi bir şey görmedik. Anıtkabir'in içinde gayet
Aynen öyle.
idareli bir şekilde.
Yani onların da kendilerince almış olduğu emir gereği bunu yapmak zorundadır.
Evet, tamam. Evet.
Çünkü biz de bu görevi yaptık.
Biz de
Ama bizim böyle değildi. Biz terörle mücadele yapıyorduk. Vur deyince vuruyorduk, öl deyince ölüyorduk.
kapatalım mı şimdi? Daha sonrasına bunu ekleriz.
Kolay gelsin.
Olur mu?
Olur.
Evet. Anıtkabir ziyaretimiz burada sonlandı.
Nereye geçeceğiz? Tamam.
Evet arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Kendinize iyi bakın.